Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tepside pratik köstebek pasta yapıyoruz. İnanın çok güzel oldu. Oda ısısındaki 4 tane yumurtayı kırıp üzerine 1 su bardağı şeker atıp mikserle güzelce çırptım. İyice çırpalım arkadaşlar. Hatta benim yumurtalar buzdolabından çıkardım ben. Sıcak suyun içine koydum, orada beklettim. Bu da size bir püf noktası olsun. Püf noktası bu. Oda ısısındaki yumurtalarla şekeri iyice çırpmak arkadaşlar. Boza kıvamına gelene kadar gördüğünüz gibi kıvam böyle olacak. Evet, çırpma işlemi bitti. Şimdi malzemeleri koyalım. Yarım su bardağı sıvı yağını, yarım su bardağı sütü koyup tekrar çırpıyoruz. Sonra üstüne 2,5 yemek kaşığı kakao ekleyelim. Çırpmaya devam edelim. Bir paket vanilya ekleyelim. 2 su bardağı un koyup üzerine bir paket kabartma tozunu ekleyelim. Tekrar çırpalım. Artık kekimiz hazır sayılır. Son çırpmalarımız. Evet, gördüğünüz gibi kıvam da böyle. Kekimiz hazır. Tepsiyi biraz sallayıp önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 25 dakika kadar pişirdim. Sonra gördüğünüz gibi üst kısmını aldım. Yani bir parçasını alacağız. Kekin bir parçası, bir katını alacağız. Başka bir kaba alalım üstünü. Köstebek yapacağız. Elimizle ufalayıp onları kullanacağız. Bu tarifle normal yuvarlak köstebek pasta da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben daha pratiğini göstermek istedim. Bu sefer böyle yaptım. Evet, bitti sayılır. Arkadaşlar şimdi kaşıkla bastıralım. Kalan tepside kalan kekin üzerine kaşığın sırtıyla bastıralım.
Evet, şimdi tepsideki keki ıslatalım arkadaşlar. 1 su bardağı süt kullandım bunun için. Her yerini kaşıkla ıslatalım. Altı yumuşak olsun, yine de yerken güzel oluyor. Her yeri ıslansın mümkünse. Evet, tabanımız hazır. Sütle de ıslattık. Güzel oldu. İşte bu kadar. Kreması için 3 su bardağı süt kullandım arkadaşlar. Bu benim çok sevdiğim ve çok kullandığım bir krema tarifidir. Ayrıca hep bu kremayı kullanıyorum arkadaşlar. Bu benim güzel bir krema tarifim. Kaşığın tersiyle kremayı yayalım arkadaşlar. Sonra da üzerini düzleştirelim.
Şimdi bir çay bardağına yakın üzerine damla çikolata ekledim. Krema sıcak olduğu için damla çikolatayı kremanın içine değil de üstüne ekledim arkadaşlar. Yoksa erirdi. Evet, sonra kalan kenara ayırdığımız kek parçalarını elimizle ufalayıp kremanın üzerine düzgünce yayalım arkadaşlar. Ve hafifçe elimizle bastıralım. İşte bu kadar. Pastamız hazır. Bir gün buzdolabına beklerse ertesi gün daha lezzetli oluyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Afiyetler olsun.